oyalarımızı artık oluşturuyoruz. Evet çocuklar turuncu görünen güzel boyası ne oldu şu anda? Sarı renk. Sarı oldu değil mi? Evet. Biraz kapatıp bana yardım eder misin? Teşekkür ederim. Ayağım elime gelirse yıkarım. Evet. Tabii biraz ilk aldığımda bir kere dokunmuştu. Bu bastaj. Evet Yıkar. benim de elime bulaştı görüyor musunuz? Görüyoruz evet. ama ben yıkılmıştım evet, ama şimdi geçti. Tamam. Şimdi modeller buraya koyacağım. Evet. Nilcem sen de bana yardım edersin. Bu da bana oynuyor öğretmenim. Evet. Teşekkür ederim. Neyse. Ben de kırmızı alacağım. Tamam. Ben mavi. Mavi yani. O kadar da güzel bir renk oluyor. değil mi? Evet. Hmm. En güzel bir mavi. Sen de çubuk koydun sanırım. Evet, mavi Ayy. rengimiz de oluştu. Evet, buraya Evet, bırakacağım. Sen tutar mısın? Bırak tutsun

tamamladı. Artık boyama aşamasına geçeceğiz. Uley. Hadi bakalım. Şimdi şekil